Kaan da video çekiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta birlikteyiz. Sizi çok fazla sıkmayalım diye bu kadarını yapabildik.
Evet, e, bir tane ev yaptık. Kaan, bende iki tane taş balta var.
Önceden yapmıştın Efe kendine.
Yo, yapmadım.
Yapmışsın.
Aa, olan toprak koydu. Kırayım. Ya kürek vardı ya, başını mı yaptım?
Ya neden kırdın?
Toprakları.
Kırma.
He, ben bir tanesini yanlışlıkla ben koydum. <laughs> İyi, hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bu benim odam. Kaan'ın odası saçma sapan. Şaka yaptım, şaka.
Tamam.
Ya ben tahta var mıymış? Tamam, tahta var bende. yirmi dört tane tahta var. İstersen bana iste. Lan.
Bende de yirmi dört tane var.
Valla.
yirmi üç kaldı.
Bende, bende on dokuz kaldı. <laughs> on dört kaldı bile bende.
on yedi.
Yok yok ya. Ben koridorun üstünü kapatıyorum. Kan burası evin girişi mi olacak? Nasıl ya? Crafting table hala taşımadım mı? Arkadaşlar canavar, can, canavarları ıı, ev bittikten sonra yaşayacağız.
Evet arkadaşlar, odunumuz bitti.
Ne? Kaan ben sana yol yapmıştım ama. Aa, Kaan sen üstleri tamamen kapattın mı? Tam bir tane kalmıştı. Bir de o senin odan. Ben şuradan odun toplayıp fırın yapacağım kendime.
Bana taş balta atar mısın?
Taş iki tane var. Gel. Allah bana geldi. Hadi ben eve gidiyorum. Şuradan. Şuradan atlarım ya. Tamam. Kaan bizim fırın yap. Ben fırın yapıyorum kendi odama.
Benimkine de yap.
Tamam. İki tane yap. İki saat saat. Ya dört tane. Va, iki tane varmış. Ya da sonradan mı geldi? Bilmiyorum. Allah odunum yok. Sende odun var mı ya?
Tahta var.
Hadi ya, odun lazım bana.
Neden?
E işte kömür yapacağım. Evimizi aydınlatacağım. Bir tane yeter değil mi?
Kas.
Bir tane yeter. Tamam. Allah düştüm. Ya. Öf, Kaan. Gelecek bölümlerde sence buluşabilir miyiz?
Bence hayır. O da altı hafta sonra mı nedir? Ya da dokuz hafta. Değil mi?
Bilmiyorum.
Bizi çok buluşturmuyorlar. En iyi arkadaşız ama hiç buluşturmuyorlar.
Şimdi ben meşaleleri meşale yaptım. Çubuğum yok mu? Var mı? Bir tane kaldı. Benim çubuğum bir tane var.
Sabah oluyor.
Vallahi.
Allah.
Ben şöyle aydınlatıyorum etrafı. Şurayı bir aydınlatayım şöyle.
Bir tane kömür aldım ocaktan.
Kaan ben, Kaan ben senin odanda şey aydınlattım.
Bayağı aydınladı.
Hayır bir tane. Bir, her yere bir tane.
İki.
Lan benim odama koymamışım. Kaan, ama ben dört tane meşale var.
Bende de bir tane kömür var.
Meşale yap.
Ben şu odanın çatısını tamamlayayım da.
Tamam ya, sana iki tane koydum. Bırak evin her yeri aydınlık. Kaan evin iki tane girişi oluyor. Bir yeri kapatalım. Ben kapattım bir yeri.
Orayı kapat aynen.
Hadi ya, bana üç tane odun lazım.
Bende on iki tane var.
Aa, bana altı tane, üç tane verir misin? Aa doğru ya, söz yok. Hadi ya, on iki tanesi verir misin? Bir tane kapı yapıvereceğim hadi.
Pardon. Çekil.
Neden?
Çekil. Şu bitince artarsa veririm. Aynen üç tane artacak. Sadece üç tanecik.
Nereden biliyorsun?
Saydım.
Nasıl? Belki eksik saydım ya da çok saydım.
Bak yemin ederim üç tane.
Ya yanlış saydıysa yemin etme. Hadi.
Ay yanlış saydım aynen, yemin edemem. Yok yemin edebilir miyim?
Bir dakika, sen beni bırak, sen bana bırak.
Yok edemem edemem.
İlk sen bana bırak.
Ederim. Ay edemem.
Tamam. Kaç tane var?
İki.
Hadi ya, bende de sıfır. <laughs>
Attım.
Vallahi hiç yok ki bende. Var mı?
Son bir.
Yokmuş. Ya içime neden giriyorsun?
Sen giriyorsun.
Biz bir şey yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. altı dakikacık hemen geçmiş veya videoyu başlatalım.
Allah.
Şunu tam ya.
Lan kapı koymamışız bir evimiz.
Ya işte kapı yapmak için istiyordum ben de senden. Başka ne için istiyor? Yaptın mı?
Koydum ama yanlış geldi.
Ya şu toprakları da artık kıralım. Kaan ben geliyorum yanına.
Evet arkadaşlar.
Kaan ben şu an beni bulabilir misin?
Lan benim odam toprakla dolu.
Kaan beni bulsana. Çatıdayım. Çatıdan indim.
Yalancı.
<laughs>
Yalancı. Yalancı. Senin odandan kazdım pardon.
Benim odamda mı kaldı?
Evet oradan açılıyordu.
Vallahi benim odamın altında mıydım?
Evet. Hatta biri
Kaan seni nasıl düşürdü? Nerede, kapattın mı?
kapattı.
Ha iyi. E benim odam burası değil. Benim odam burası. <laughs>
Onu burası.
Allah özür dilerim, kapıyı kapatıyordum. Ben burayı kilitliyorum. Çık çık.
Ben de.
Şaka yaptım sana. Öf. Şimdi ben kapı...
Ben ne yapacağım bilmiyorum ki.
Biz kapı yapacaktık Kaan.
Yaptım.
Ya Kaan ya.
Ne oldu abla, ceza mı ver?
Ya git ya.
Lan.
<laughs> Ne oldu lan, ben vurmadım.
Ben de vurmadım.
Ya senin canın gitmez zaten. Senin kaskın var.
Gidiyor.
İyi. Ama kürekle zaten yürü ben gidiyorum.
Aynen gitmiyor aslında.
Bakayım gidiyorum. Bakayım vuracağım. Sen bana vurma. Sen bana vurma, tamam mı? Söz ver.
Söz. E gitti gitti.
Bir gidiyor, iki gidiyor.
Bir tane gitti.
Allah özür dilerim, bu kez yanlışlıkla vurdum.
Lan.
Allah. Allah. <laughs> Bak boğulurum kan, bir daha girmem buraya. Eşyalarım da altıda kalır.
Oo cennet gördüm.
Aha.
Efe bak. Yemin ederim.
Ya orası cennet mi?
Bak bal kabakları bir sürü.
Ya işte orayı ben giderim diyecektim sana. Ben sana daha hızlıyım.
Oo koyun.
Bende var. Bir tane yün. Aa yumurta.
Bu koyun benimdir.
Ben şuradan balkabağı toplayayım. Tatlısı yaparız. Balkabağı tatlısı yapar mısın?
Hmm, becerebilirsek tabii yaparız.
Ben biliyorum.
Yapmasını biliyorsan tamamdır.
Babam mı geldi bana mı öyle geldi ya? Saat kaç? Oha saat dokuz olmuş lan.
Yemin et.
Şaka.
beş. Deme saat.
beş mi?
on yedi beş demek değil mi?
Aa, video çektiğimizi unuttuk. <laughs>
Allah, dokuz dakika olmuş lan.
Yo. Aa, olmuş. on dakika olmuş.
Benimki dokuz. Senden bir dakika sonra başlattım.
Ya hadi hadi hadi.
Kaç bal kabağı var sende?
Bilmiyorum. Sayayım. Dört tane var bende.
Bende sekiz. sekiz.
Etti on iki. Hadi gel balkabağı tatlısı yapma ya.
Tat.
Yeee, tatlı bekliyor bizi.
Lan baş, sadece bal kabağı mı lazım?
Evet, bir de yumurta.
Oy, kaç tane yumurta?
Bir. Sende yumurta var mı?
Yok.
Bende var. Bir tane.
Ulan şansımıza. Ama evimiz iğrenç oldu.
Ben çok Ben kendi odamda yapacağım ve sana vermeyeceğim.
Ya küserim.
Göstermeyeceğim bile.
Küseyim.
Lan nasıl yapılmıyor? Neden yapılmıyor? Tamam bir dakika. Hemen yapmayacağız. Hemen yapmayacağız. Bir dakika nasıl yapılıyor bakalım. Benim mi hatam var? Bu ne ya? Ya bir tane de şeker lazım. Ha, etrafta vardı lan. Etrafta şeker yapılan şeker kapısı vardı bende etrafta. Gördün lan. Allah özür dilerim. Sen bana vurdun.
Ben de.
Sen bana baltayla vurdun lan.
Aynen.
Ölüyordum. Ölürdüm lan. Al. Nasıl gelmişsin? Ya nerede? Ha şurada mıydı? Şurada mıydı? Ha orada. Ben alırım. Demiştim.
Annem.
Hayır. Benim babam.
Geldik senin baban.
Yok gelmedi. Babam bak sesi. Kan bunlar bir tane yeter. Kan, kan, kan. Şekeri de yaptım kan.
Şekeri de yaptım be.
Lan.
Hadi eve gidelim. Balkabağı tatlısı beni.
Bizi bekliyor.
Evet. Keşke bir yumurta daha olsa da ben herkes kendine yapsa.
Aynen ya. Bir. Lan bir dakika. Kan.
Ne?
Canavarlar açık ol. Can canavarlar açacaktı. Hani? Hani?
Açmayalım Efe ya.
Kan ben de bunu yaparım. Ama sana vermem.
Küserim.
Kan zaten yiyemeyiz ki canavarlar açık olmazsa. Özür dilerim. Zorluk açık olmazsa canavarları yiyemeyiz.
Ama bir yapalım.
Şu, ama ya kan iki tane olması gerekiyor.
Ney?
Tabii ki de bundan.
Oğlum balkabağı lan neden?
Sen de yumurta da olması gerekiyor ya.
Neden?
Yumurtayla yapılıyor.
Yaptın mı lan balkabağı tatlısı?
Evet yaptım bir tane turtası. Yok ya bir tane daha bulmamız lazım yumurta. Şurada vardır ya. Orada tavuklar vardı. <clears throat> Tavukları sen öldürdün mü oradaki? Kan.
Yo, hiç öldürmedim daha tavuk. Öldürsem?
İyi öldürmüş. Ya bana tavuk yok. Bana şeyini ver. Adımı unuttum.
Yumurta.
<coughs> Evet. <coughs> Bakalım şurada var. Yumurtaların bir tane olması lazım. Tavuk yumurtlardan burada. Bak sen üstüne çıkarsan yumurtlar mısın? Yumurtlar be abi. Ha çıktım. Oh. Olmadı. <laughs> Oh.
Yumurta.
Oh. Lan domuz düşmüş havadan lan. Havadan domuz düştü lan. Gerçekten.
Yemin et.
Yemin ederim lan yanıma düştü. <laughs> Öldürme.
Çimenleri kaz. Çimenleri kaz. İçinden çıkar belki çimen.
Çimenlerin içinden nasıl yumurta çıktı lan? Ben tavuğu öldürsem, tavuğu öldürsem çıkar mı ki?
Hayır işte arasında. Çıkmaz abi.
Ben şöyle gidiyorum. Tamam al baltamı verir misin?
Yok.
Bana bak sana küreğimi veririm. Ya da
Baltam bitti zaten.
ya kan başka yok. Aa, özür dilerim lan. Başka yok mu diye soracaktım. Benim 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 kazmam mı kaybolmuş? Ne diyorsun Kaan ya? Sadece bir tane tuz ve yumurta istiyor benden.
Öldürdüm bir tane tavuk.
Ya Kaan tavuğun içinden çıkmaz.
Çıksaydı ne yapardın?
Ben sana dedim mi? Kaan beni bulsana. <laughs> Ya. <laughs> Allah! <laughs> Neredesin lan sen? Şimdi şimdi. Lan gel neredesin Kaan?
Lan neredesin lan? Ben tavukların oradayım.
Kaan bak ben T P açıyorum.
T P atamıyor ki.
Bak göstereyim nasıl atılır. Beni, bana, beni bul da. Options. Değil, değil mi? Options değil. Bakalım.
Gördüm senin yanına geliyorum.
Kaan bir sakın beni öldürme.
Lan video on beş dakika olmuş. Hatta geçmiş.
Arkadaşlar.